Evet arkadaşlar, şimdi arkadaş dorseyi kaçırmış, alttan görüyorsunuz. Bunun videosunu çekeyim dedim. Hazır görmüşken. Gördüğünüz gibi yukarı kaldıracak.
Ама той ще опре на шесито.
Dakika dakika. Şimdi yukarı kaldıracak. Buradan ayakları açacağız. Ayakları açtıktan sonra sonra altına girecek. Az önce altına girdi ama pim düzgün oturmamış. Pim oturmadığı için de gördüğünüz gibi pim şurada.
Той ще опира на шесито. Той шесито трябва да го изнесе там.
Pim oturmadığı için de dolayısıyla böyle ayrılmış. Allah'tan fark ediyor da ilerlemiyor. Yoksa bu yere düşse ondan sonra uğraşacak. Biz de böyle pauzaya durmuştuk beş dakikalığına. Gördüğünüz gibi. Allah'tan burada bırakmış da.
Вали!
Догудига!
Отзад го свали.
Не, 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 не! Догудига нагоре!
Не, не, отзад го свали да му откъса.
Има ли някакви палети? Палети! Първо ще дигнат краката, ще слагат палетите и ще го дигне горе. Разбрали?
Той с...
Evet arkadaşlar, ben diyorum ki altına bir takoz koysunlar veya palet koysunlar. Önce bate вижте. Първо ще, ще затвори краката, ще слага долу два палета и после ще го дигаш.
Да.
Разбираш ли? За да стане по-нагоре.
Няма, той с краката ще го дигна, бе. Те на краката могат да го дигна, но трябва много въртене.
Трябва въртене. Не бе, аз първо напред извъртя гуми и отидох назад да го изтъква.
Arkadaşlar arkadaş da diyor ki ben diyor ileri şey yaptım diyor, yani patinaj çektim diyor, denedim diyor ileri geri. Çıkmadı diyor. Çıktıktan sonra oturmamış. Demek ki çok iyi kontrol etmek lazım. Pim oturmadığı zaman böyle olabiliyor. Gördüğünüz gibi. Bakalım düzelecek inşallah. Şimdi evet, ayakları açıyor böyle.
Това си е бал майката, човек. Он е един от гаража, вие нови волвайте, два пъти го откачате, тия лафети нещо.
Bizim garajda da Volvo'larda olmuş aynı şey.
Ще го гледаш, е, тук има...
Gördüğünüz gibi bakın.
Бате, дай, качвай се, пускай долу, бе.
Evet.
Пущай го долу, пущай лафета надолу да видим дали няма да мине.
Sen tane.
Ай го закачи.
Evet şimdi arkadaşlar ne olacak?
Да, проблем.
Şimdi bunu aşağıya salacak. Yani bunu böyle bakın yukarı kaldırdı. Ondan sonra ayakları açtı. Yukarıda kalsın diye gördüğünüz gibi. Şimdi indiriyor aşağıya ve altına girecek. Готово. Дай назад. Готово, готово.
Разлика го е телефона да хвърля.
Evet, çamurunu getirmiş.
Пак ще стане.
Gördüğünüz gibi düzgün takmazsanız böyle. Şimdi bakın bu şöyle buraya şu pime girecek. Ben kendim çekerken tabi görüyor musunuz? Biraz yukarı kaldırması lazım.
Стига, стига, да стига.
Kaldırdı.
Айда.
Yukarı kaldırdı daha çok. Biraz daha kaldırması lazım. Şu ayakları aslında havaya kaldırması lazım normalde. Bakın kaldırıyor gördüğünüz gibi. Kaldırıyor, kaldırıyor, kaldırıyor. Bakın çok az kaldı. Şimdi görüyorsunuz. Şimdi güzel. Biraz daha girmesi lazım. Bakın oturdu ama az önce de aynısını yaptım. Şimdi muhtemelen patinaj çekecek. İleri geri yapıp şunu kaldırdıktan sonra bakın deniyor gitmeyi. Ama böyle yanlış. Önce bunları kaldırıp ondan sonra denemesi lazım. Muhtemelen az önce o yüzden gitmedi. Колко нали? Тръгваме ли? Нашето време свърши, нали?
Да.
Добре. Evet arkadaşlar, size de böyle bir video çekeyim dedim. iki dakika içerisinde. Yani durmuştuk. Bizim arabalar da böyle. Biz beraberiz. Şöyle göstereyim. Şu nasıl oluyor? Bu ne demek? Heh. Buradan şöyle yakınlaştırılıyor. Bizim arabalarda böyle bir tanesi Scania, bir tanesi Volvo gördüğünüz gibi. Yani burası böyle Asfinak Park. Burada böyle alanlar var oturmaya. İşte çocuk park falan yapmışlar. Çöpler var. Şu gördüğünüz yerde de duş var. Ee, kahve makinesi var. Tuvalet var. Ondan sonra biz de böyle durmuştuk. Şey için nedir o? kırk beş dakika pauza vermek için. Ee, bakalım. Bugün günlerden ne? Bugün günlerden on ya da on bir Ocak olacak kısmetse. Bizim arabalar da burada. Hatta şöyle şunun şeyini açayım. Işıklarımızı yakalım değil mi? Bakın şimdi. Basıyorsun böyle abi. Işıklar yanıyor. Burada da bu arada şu man gördüğünüz E L S'nin manı. otuz dört plaka görüyorsunuz. E L S bilirsiniz. Bu da benim araba. Işıklar nasıl ama yavrum benim. <laughs> Evet. Işıkları açtık ama kapıları açmamışız. Kapıları da açalım. Bismillah. Hoppa. Hemen bakalım kaç dakika olmuş. kırk üç dakika olmuş. Navigasyon zaten açıktı. Arabamızı da çalıştıralım. Ee, kırk üç dakika olmuş. Dur bir dakika. Bozulmadı değil mi? Bozulmadı. Çekiyor. kırk üç dakika olmuş.
Evet. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Hazır böyle denk gelmişken. Şimdi kontağı çevirdiniz. Her şey açıldı ya böyle. Yani kapatayım. Mesela tam kademeye getirmediniz. Mazot pompası çalışır. Bütün ışıklar, elektronik sistem devreye girer vesaire vesaire. Şu motor ışığı söner. Ondan sonra kışın çok soğuksa hava, bunu hafif böyle az bir şey çevirirseniz tam basmadan bakın bu ısıtma bujisini çalıştırır. Yani bujileri ısıtır sabah ilk çalıştırdığınız zaman ve basarsınız marşa. Böyle çalışır araba. kırk dört, kırk dört dakika oldu. Ee, ben yola çıkacağım. Kısmetse. Müsaadenizle görüşürüz. Böyle kısa bir video olsun. Dediğim gibi arkadaşlar burada gelip dorse değiştirdiler. Ee, araçlarının şeylerini değiştirdiler. Bir baktık öyle çıkmış. Yanına gidelim dedik. Böyle de bir video malzemesi oldu benim için de. Görmüş oldunuz. Yani dorse çekiciden ayrılmış. Güzel oturmadığı için pim. Gördüğünüz gibi. Görüşürüz, hoşça kalın.